4000 eurolara, 7000 eurolara vatandaşlık hizmeti verdiler sözde. Buraya gelip de kaç kişi vatandaşlık almış? Ben görmedim alan.
Danışman çok. İnsan kandırma çok fazla. Çok çok yüksek rakamlara şirketler kurulmuş.
Karadağ'da Türklerin kurduğu şirket sayısı 4000'e kadar ulaştı. Ancak ülkede bugün aktif olan Türk şirket sayısının 300-400 arasında olduğu belirtiliyor.
Çok fazla insanı işte Karadağ B planı, yarın bir gün Avrupa Birliği'ne girecek, 5 yıl orada şirketin oldu mu pasaport alıyorsun, bu tarz şeylerle çok fazla kandırıyorlar. Öyle bir şey yok.
Avrupa Birliği vatandaşı olup Schengen vizesine sahip olacağım düşüncesiyle gelmesi bence yanlıştır.
Çok da gelen giden var, yatırım da çekiyor ama kolay bir pazar değil.
2015-2016 sonrası burası bayağı popüler hale geldi. Zaten vizesiz. Adriyatik'te güzel bir ülke. Her yerde Karadağ, Karadağ, Karadağ. Böyle bir pazarlama tekniği. Bu doğru mu değil mi buna kimse bakmadan atladı açıkçası.
Bütün varını yoğunu her şeyini batırıp çok fazla geri dönen de oldu.
%90'da hayal kırıklıkları var.
1350 basamak çıkarak Kotor Kalesi'ne geldim.